Kızım sana bir yol var. Uzun, ıssız, tekinsiz bir yol. Girişi var ama çıkışı yok bu yolun. Çıkışı olsa bile dönüşü yok zaten. Bir kadın var. Başörtülü bilge biri. Bu sana nasihat verecek. Bunun nasihatlarını dinle.
Ben kararımı verdim anne. Sen beni böyle kafe köşelerinde mi ikna edeceksin Allah aşkına?
Bu kadının tecrübelerinden, deneyimlerinden istifade et. Başörtülü bilge biri.
Benim kadınlık gururum incindi. Bunun dönüşü yok. Evleneli daha dört ay oldu. Senin oğlun üçüncü ayda aldattı beni.
Teptiği halayların ağrısı geçmeden aksiyona koşmuş boyu devrilesice.
Kızım, Ali iyi insandır ama insandır. Tabii hataları vardır. Kendin söylüyorsun sen dört aylık evliyiz diye. E şimdi sen bunu boşarsan bunun adı çıkar. Ay kimse almaz bunu.
Aa.
Karısı bunu niye boşadı? Satmaya mı çalıştı karıyı falan derler. Esnaf dışlar, işleri bozulur. Bir iki sene geçiydi, iyi.
Su sızıyor, sızıyor taşların arasından, taşların arasından. Eğil eğil öpeyim kaşların arasından. Başka bir giriş yapayım mı? Türküyü mü beğenmedin?
Türkü müydü oğlum o? Ben üzerine kaynar su döküldü de hemşireyi çağırıyorsun zannettim. Oğlum müzik, kulağı, gözü, burnu, dalağı hiçbir şey yok sende. Yıllardır müzik dersi diye beden dersine girmişsin, kimse de uyandırmamış.
Abartma, bir kere oldu o. Tamam, kısa kes, uzatmayacağım.
Tekken karakteri tipli velete bak ya, bana artistik yapıyor. Sen niye geldin oğlum buraya?
Babam geçmiş olsun da gelecekti, gelemedi. El ayağı varmadı, üşendi, beni gönderdi.
Üşendi.
Ha doğru, onu söylemeyecektim. Üşenmedi, işi çıktı, gelemedi. Geçmiş olsun, oyun mu oynuyorsun sen?
Oyun gibi gözüküyor oradan bakınca. Twitter bu.
O nasıl Twitter ya? Gımıl gımıl. Facebook var mı bunda?
Onu da oyun zannediyorsun değil mi? Şimdi AMOLED ekran diyeceğim, overdose olacaksın. Var var, Facebook'ta var.
Ya resmen yakışıklıyım. Üç buçuk numaranın üstü, astigmatama gözlük kullanmayan kızlara asılmak zorunda kalmayacağım artık.
O nasıl bir filtreleme be oğlum? Nasıl bir hipotez o?
Daha önce iki defa tuttu. Hipotez değil, teori. Hatta kanun benim gözümde. Bir dakika ya. Hatun konuşurken biyolojide çalıştım resmen. İyice azıttım.
Sana bir tek buradan bakmak lazım.
Ağrı kesici mi bu? Şşş. Dur, sakın söyleme. Değilmiş, geçmedi.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun ya? Ağrın mı var?
Evet, ayakkabı vuruyor. Hadi kaçtım ben. Su sızıyor, sızıyor taşların arasından, taşların arasından.
Bu gece düşlerim dehşetli güzel. Bu gece düşlerim dehşetli güzel. Uzak dur bu gece, gelme ey ecel.
Uzak dur bu gece, gelme ey ecel.
Hı hı. Ha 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 ha.
İçecek mi lan? Ha? İçmeyeceğiniz mi?
Ya Şerif abi gözünü seveyim, ne içmesi hemen gaza geliyorsun sen de ya.
O zaman ben de gidiyorum. Lan kendimi kötü hissettim. Yani iyilik yapıyormuş gibi hissettim. Neredeyse sizi sevdiğimi söyleyecektim lan sıpalar. Al, ben de türkünün devamını söylemiyorum o zaman. Gidiyorum.
Yıkılır köprüler, yıkılmaz değil. Yıkılır köprüler, yıkılmaz değil. Yakılır gemiler, yakılmaz değil. Yakılır gemiler, yakılmaz değil. Yusuf san kuyudan çıkılmaz değil. Bu kara günlerden çıkılmaz değil. Devadır bin ceza bu başa güzel. Revadır bin ceza bu başa güzel. Bu gece düşlerim dehşetli güzel. Bu gece düşlerim dehşetli güzel. Uzak dur bu gece, gelme ey ecel. Uzak dur bu gece, gelme ey ecel. Bu gece düşlerim dehşetli güzel. Bu gece düşlerim dehşetli güzel. Uzak dur bu gece, gelme ey ecel. Uzak dur bu gece, gelme ey ecel. Gelme ey ecel. Gelme ey ecel.
Yalnız kendi evladımdan dayak yemiş gibi oldum ha. Gururum okşanmadı da değil. Gör bak dedim, eserin neler neler yapıyor.
Sen gene kendini kaybettin Metin. Toparlan abisi. Toparlan.
Hayırlı işler olsun bakalım.
Allah razı olsun Şerif abi. Sana da buyur.
Lan şu dünyanın yedi harikasından biri vardı. Bu, bu, neydi lan onun adı?
Çin ettim abi.
Yok.
Mısır piramidi.
Yok o da değil. Lan hani şu aşağı katlardan yukarı doğru tesisatta su çıkartıyorlardı ya.
Babil'in asma bahçeleri.
Heh, onun amına koyayım ben.
Adam çoktan seçmeli küfretti ya abi. C şıkkı.
Sizin şu Oğuzhan'ın evinin tesisatını bir yapmışım. Babil'in asma bahçeleri bok yemiş, bok yemiş, bok yemiş. seksen yıllık tecrübemi bir anda aktarıvermişim.
Şerif abi, Oğuzhan tesisatçın sana mı geliyor?
E onu diyorum işte. Neden bana geldi? Tecrübe oğlum, tecrübe. Adamın evinin tesisatı patlamış. Evde kalınamayacak hale de gelmiş. Dedi Şerif abi, bunu yapsan yapsan.
Yani şimdi evde kalamayacak hale geldiyse nerede kalıyor bu karaktersiz?
Sizin dükkanda.
Sağ ol kardeş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi.
Turgut abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Kilidi değiştiriyor. İçeri giremeyin de ananız babanız biraz huzur bulsun diye. Yahu adamcağıza nasıl bağırdıysanız ta Kastamonu'dan duyulmuş be. Annem beni aradı, oğlum sen olaylara bulaşma diye.
Ah, körükle Turgut abi, körükle. Aynen böyle körükle. Ne oluyor lan?
Ben söyledim lan tükür diye. Elindekini yavaşça yere bırak. Ne? Beni de mi döveceksiniz oğlum? Evin giderinde problem var ama sizi çağırmayacağım gençler. Duyduğuma göre gidere gider yapıyormuşsunuz.
Ya siz bizim ailenin özel meselelerine neden bu kadar çok ilgileniyorsunuz?
Ben söz! Mahalle konseptinin amına kodunuz lan. Oha. Salladınız, salladınız, salladınız mahalleyi. Kapağını açtınız, gazını kaçırdınız mahallenin. Kaçtı, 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 kaçtı. Mındar ettiniz lan mahalleyi. Düzeni bozdunuz. Tıpası çıkmış dost adasına döndürdünüz lan mahalleyi.
Ne?
Hey, tıpası çıkmış dost adasına döndürdünüz oğlum mahalleyi. Bizde anaya babaya atar olmaz.
Lan!
Size itlik bile yapmıyorum. Ona bile layık değilsiniz. Yatsıya gidiyorum. Gelen var mı mübarekler?
Vay anam vay vay vay. Son kalede yıkıldı. Bu mahallede çok acayip şeyler oluyor Targat. Çok acayip şeyler oluyor. Siz babanızla barışmadığınız sürece burası Y S K'nın önü gibi karman çorman. En son rahmetli Bülent abi de babasına böyle bağırdıydı, daş oldu, daş. Meydanda duruyor.
Ne daşı lan? Heykelini diktiniz adamın.
Ne? Heykel mi? Turgut abi, Şerif abinin verdiği mesajı alamamış bunlar ya. Bu gidişle sizinkini de yanına tikeriz, sevinirsiniz dikildi diye. Hadi gidelim Turgut. Tadı kaçtı buranın, hadi. Siz de babanızla barışana kadar bizle muhatap olmayın.
Bakayım. Adam önce ıslattı sonra kuruttu ya lan.
Anam. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Babamızın gönlünü alacağız.
Hadi o zaman hadi.
Ben diyorum ki... Nasıl?
Sen şunu bir al oğlum bakayım. Şimdi senin dolabın boştur. Çerez neyin falan bir şeyler al. Misafirliğe geldik hayvan.
O parayı bana öylece verecek misin? Kalbimin en derinliklerinde bunu arzuladığımı inkar edemem. Parayı alınca kötü biri olmayacağım. Ama gündüz kadar aydınlık ve korkunç olacağım. Denizler kadar hain. Hepiniz beni sevecek ve önümde diz çökeceksiniz. Allah'tan zor günler için sakladığım param var. Dörder tane yer miyiz leblebi? Ha? Ya da dur karışık yaptırayım. İki fıstık bir leblebi. Ha? Bir de kuru üzüm. Ama ona söz veremem. Bakacağız. Tamam? Ben geliyorum. Siz takılın. Misafir gelmiş.
<laughs> Hocacığım, bütün muslukları tamir ettim.
He. Ne kadar tuttu?
Estağfurullah hocam. Bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum demişler. Siz ilkokul öğretmenimiz olarak yirmi dokuz harfin on dördünü bize başarıyla öğrettiniz. Kalan on beşi biz açtığınız yolda kendi çabalarımızla tamamladık.
Ben balık vermem. Balık tutmayı öğretirim. Ve prensip olarak da yumuşak G'yi öğrencilerime öğretmiyorum. Çok gereksiz bir harf. Metin, size baktıkça kendimle gurur duyuyorum.
Bizimle mi gurur duyuyorsunuz hocam?
Hepinizle.
Hocam Anadolu yakasında alt kademe hizmet sektörünün yarısı sizin tedrisatınızdan geçti. Midye mafyacısından simitçi mafyacısına kadar hepsi sizin öğrenciniz ya.
Yani?
Hocam geçen sene mezunlar buluşmasını çoğunluğa yakın yerde yapalım dedik. Buluşma üçüncü organize sanayi ile Metris arasında bir yerde gerçekleşti. Çocuğu size denk gelenler yedisinde S S K'sını başlatıyordu ya.
Ben elimdeki kısıtlı kadroyla takımı ligde tuttum Metin. Hem, hem, hem o Atalay vardı, Atalay. Ne kadar zeki bir çocuktu. Ne oldu ona?
Hocam Atalay Kapıkule'de rektal bölgesinde bir kilo beyazla yakalandı. Malın tamamını çıkaramamışlar. O yüzden aşırı dozdan ölenlerin ruhlarıyla irtibata geçebiliyormuş diye duydum.
Peki Melike vardı, Melike. Ah ne parlak bir öğrenciydi Melike.
Aynen hocam. Aksaray'da pavyonlara gidin sorun. Parlak Melike nerede diye herkes gösterir.
Ne yani? Ben kötü bir öğretmen miydim yani? Ben öğretmenlikte başarısız mı oldum ya?
Hocam.
Allah, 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 Allah. Kaçma lan, kaçma. Kaçma lan, kaçma diyorum sana. Kaçma.
Gördünüz değil mi? Adam masa tenisi oynar gibi şamar vuruyor. Resmen kesme vurdu lan. Spin attım.
Kaçma diyorum lan sana! Kaçma diyorum sana! Kaçma ulan!
Ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah Allah. Hocam geceleri mermer mi şamarlıyor? Lan nasıl bir şamar ya?
Kaçma ulan kaçma!
Allah Allah.
Yavaş yavaş sallama. Bakayım. Bir lazer mi tutuyor lan? Saçlarını kestin. Sende kaleci tipi yok ki. Bende pilot tipi var. Ondan mı acaba?
Hilmi vuracak bunlar bizi. Yat aşağı yat.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Efendim çok kalabalıklar. Diğerlerini de öldürdüler. Buraya da girdiler.
Ee, vurulmadık. Lan tatbikat mı yapıyorlar yoksa?
Oğlum kirpi bile yavrusunu pamuğum diye severmiş. Babam geldi babam.
Cep zengin mi?
Ha?
Madem tüm soy ağacına mezar taşı yaptırmaya bu kadar niyetlisin. Al. Ara ismimi ver de indirim yapsınlar. Hani camcılar mahallenin çocuklarına camları kırdırtırlar ya. Öyle bir ilişki mi?
Kes ne konuşuyorsun bıdı bıdı öyle.
Oo. Sen bana silah doğrultacak kadar oldun mu be Enver? Ha?
Oh. Ne oldu? Alamadın mı hepsini ağzına? Ya senin için bu konuda bayağı iyidir diyorlardı.
Patron, bir şey diyecek sanki.
Son sözü ona bırakacağım. Bana bak. Bitti. Ha yok bitmedi diyorsan bir baba oğlu için ne kadar ileri gidebilir isimli bir video çekelim. Çocuklar açın cep telefonlarınızın kameralarını. Çekin olacakları. Eh ne de olsa bir anıdır. Son söz senin şimdi.
Patron patron, onun kilesi.
Allah Allah.
<laughs> Böyle imana getiririm adamı işte.
Oğlum ne yaptın ya? İddiasına girmiştik lan. yirmi kağıt kaybettim. Bak alırım senden.
Ne diyorsunuz lan?
Kartal gresli gazozu içer sonrasında kusmaz diye yirmi kağıt koydum oğlum ortaya ben.
Bana ne ya, ödemem. Baştan söyleseydiniz ya oğlum kusmazdım. Ha bir de adliyeye girin lan. Ha ne dedin?
Oğlum şaka yaptık lan. İddia falan yok. Gres yağını içirdik sana.
Öyle şaka mı olur lan?
E, olur tabii. İş arkadaşı değil miyiz oğlum? He, şaka kaldıramıyorsan başka ama.
Yok yok şaka kaldırırım ben. Ben zaten çok şakacı bir insanım.
Tabii.
Gres ya ha. Lan ben ne diyorum, bu gazozun tadı niye Gres'e benziyor?
Gres'in tadını nereden biliyorsun lan?
He. Ne? Ne gülüyorsunuz lan? Arıza çıkaracağım ha.
Ne yaptın Santino?
Aslan senin ne işin var dükkanda? Hı.
Seni bekliyordum. Kimden saklanıyorsun?
Kimseden.
Kapıyı niye kilitledin?
Niye kilitlemeyeyim oğlum? Dükkanı kapatıyorum. Açık mı kalsın?
O zaman sen niye içeridesin?
Oğlum ben her geldiğimde seni bu mahallede görmek zorunda mıyım lan?
Ama Metin.
Sus! Lafımı bitirmedim daha. İlk önce bir sözümü bitireyim ya.
Aslında bitirmiştin değil mi?
Bitirmişim evet.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Metin, mahalleye yeni deli mi aldınız ya? Madem böyle bir şey var, niye bana haber vermiyorsun? Kirvem seçmeleri ben de girerdim. Oğlum bu adam kim lan?
Allah oğlum saklamam lazım lan. Benim burada olduğumu söyleme. Kalk, kalk. Sakla, kalk. Sakla beni. Burada yokum. Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Hayırdır kardeş, kime baktın? Ne oluyor ya? Ya cevap versene. Amca. Ne vuruyorsun lan? Beni mi döveceksin? Ne diyorsun? Ya bir dakika, bir dakika konuşuyoruz. Allah Allah, bir dakika ya. Benle konuşurken göz kontağı kur. He. Ya tamam, kapatma dükkanın önünü. Tamam la git, git, git. Yürü, hayatta başarılar Bayrampaşalılar. Oğlum adam gitmeyecek diye çok korktum lan. Neredeyse kavga çıkıyordu. Oğlum bu adam kim lan? Sanki Freddy'yi photoshoplamışlar da Jason'a benzetmişler ya.
İlkokul öğretmenim.
Ha.
Sınıfta hiç kimse bir baltaya sap olamadı dedim. Adam kariyerinin çöküşünü benden bildi arkadaş ya. Hey ya Rabbim ya. Bu daha da bırakmaz benim peşimi.
Ya Bebeto, ne diyorum? Koca sınıfta başarılı tek adam bile çıkmamış mıdır ya? Buluruz birini, götürürüz hocaya. Hocam, affet beni hocam, beni affet. Ben hatalıymışım dersin.
Hakikat iyi fikirmiş lan. Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Ya ama Metin.
Ama Metin. O boynuzlar ne lan?
He, eski manita mevzusu be kanka.
Eda mı lan?
Yok ya, benim Adriana Lima.
Sikimde değil gerisi. Kalk git lan buradan. Kalk git oğlum, işin gücün yok mu?
Nereye gideceğim ya?
Dükkan oğlum burası. Müşteri falan geliyor. Yürü git lan.
Ama fikri ben verdim.
Lan ne fikrini verdin? İyi hadi otur.
Hı.
Ya bu lise mezunu gangsterlerin de hali bir başka oluyor. Adam resmen bana aruz vezninde küfretti ya. Failün, failüttün, müfrettin. Bu da gitti bunun üstüne şiz.
Metin, oğlum bu nasıl bir sınıf lan kirvem? Sen sınıfa değil resmen O S hapishanesine düşmüşsün. Dön şu tumanı sıyır da bir bakayım ya. Poponun sağ yanağına gamalaat çizmişler mi? Bir bakayım.
Lan bir dur. Ne var şimdi elimizde?
Metin, sizinki sınıf değil, resmen bir ekosistem. En üst seviye yırtıcıdan en alt seviye planktona kadar her şey var. Üşenmedim, Darwin gibi sınıflandırdım.
Bakayım.
İlk başta kanunsuzlar ve kanunlular olmak üzere ikiye ayırdım. Kanunsuzlar kısmını ise hapishanedekiler ve dışarıdakiler olmak üzere ikiye ayırdım. Hapishanedekiler kısmı ise tek hücreliler ve çok hücreliler olmak suretiyle.
Ya oğlum dokunmatik ekran gören spor yorumcuları gibi niye hemen sen gaza geliyorsun ya? He? <coughs> Sıradanlara gel.
Metin, sıradanlarda ilginç hiçbir şey yok. Sıradan. Kapıcı, fırıncı, tesisatçı. Hepsi gözümüzün nuru ama işimize yarar bir şey yok.
Ee, Yasin postane müdürü.
He Yasin, postane müdürü. Sana Sivas'taki dedemin bir deyişiyle hitap edeceğim. Shine bright like a diamond.
Kim ki?
Yani oğlum pırlanta gibi kızlar varken sen niye gittin de Yasin'e tutuldun ya? Şuna bir bak.
Vildan, yatırım temsilcisi.
Mükemmel seçim Meto.
Diyorsun. Bir daha bir arayalım o zaman. Bak gene çıktılar.
Yapma ya. Gitti mi? Gitti. Henüz hiçbir şey bitmedi Metin Özdemir. Güneşi engelleyen fırtına bulutları gibi çökeceğim üstüne. Izdırabın kıvılcımlar çıkaracak. Sana açtığım her yara, asfalttaki lastik izleri gibi simsiyah yaralar açacak ruhunda. Kabirde kıyamet için yalvaran günahkar ruhlar gibi her şeyin bitmesi için yalvaracaksın. Son sözlerin adım ve soyadım... Oo, forehand.
Buldum seni sonunda Metin.
Oo, backhand.
Kaçarsın, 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 kaçarsın.
Toprak zeminde de bayağı iyiymişsin dayı. Çimde de böyleysen senle bir şeyler başarabiliriz.
Seyirciler hazır mıyız?